Bana basamak çözümlemesi yapmamı istiyor. Nereden anlayacağım? A, B ile B, A'yı çıkardığımda yerleri değişmiş bir doğal sayıymış. Bunlar yerleri değişmiş sadece rakamları. Bunları çıkardığımızda 36 sayısını elde ettiriyormuş. Ben burada basamak çözümlemesi yapacağım. Peki burada bilmem gereken ne? Biz onluk sistemde çalışıyoruz. 0'dan 9'a kadar bizim rakamlarımız olduğundan 10 tane rakamımız var. Bu yüzden biz sistemimizin adına onluk sistem diyoruz. Ve onluk sistemde onluk tabana göre işlem yapıyoruz. Nasıl? Burası iki basamaklı bir sayıda onlar basamağına, burası da birler basamağını ifade ettirir. Bu yüzden ben A rakamını okurken 10'la çarparak okuyorum. Bu yüzden ben burada basamak çözümlemesi yaparken 10'la çarpılmış halini yazıyorum. B dediğim sayı benim için birler basamağını oluşturur. Bu yüzden de 10'un bir kuvvetiyle yazılacaktır. 10'un sıfırıncı kuvvetidir. Çünkü birler basamağını ifade ettirir. 10 üzeri 0, 1 yapacaktır çünkü. Buradan 1 çarpı B derim. Eksi. B burada onlar basamağıdır. Bu yüzden 10 çarpı B diyorum. Burada da A rakamı var. A rakamını da birler basamağında olduğu için 1 ile çarpacağım. Şu eksiyi şöyle parantezde yazarsak birazdan dağıtabiliriz. Düzeltelim şunu hemen. Bir saniye. Şurayı da düzeltelim. Bunun sonucunda eşittir 36 dersem. Burası 10A artı B eksi 10B artı eksi A. Çünkü burada eksi var. 36. 10A'dan bir tane A çıktım 9A. Bir tane B'den 10 tane B çıktım. Eksi 9B yapar. Eşittir 36 ise 9 parantezine alındığında A eksi B dediğim ifade 36 yaptığından 9'dan neyi çarparsam 36 yapar 4'ü. Bu yüzden A eksi B ifadem 4 yapacaktır.